Çocuklar merhaba. Ara ara size bu şekilde YouTube üzerinden ulaşmaya çalışacağım bundan sonra. Ee, bu ilk videomuz olsun. Okuma anlama çalışması. Okuma anlama çalışmalarında ilk yapmamız gereken şey e, metin ya da şiir hiç fark etmez. Anlayana kadar okumak. Kimi çocuklar bir kere de anlar, kimisi iki kere de anlar, kimisi üç kere de anlar. Anlayana kadar okuyorum. Kesinlikle sorunun cevaplarını metnin içinden aramıyorum. Şimdi beraber bir örnek üzerinde çalışalım. Tilki ile oduncu. Bir avcıdan kaçan tilki oduncuya sığınmış. Ona yalvararak kendisini avcıdan kurtarmasını istemiş. Adam köşeye gizlenmesini söylemiş. Tilki de gizlenmiş. Avcı gelip tilkiyi sorunca oduncu buralarda tilki görmediğini söylemiş. Ama bir yandan da eliyle köşeye işaret etmiş. Neyse ki avcı işareti anlamamış ve çekip gitmiş. Tehlikenin geçtiğini anlayan tilki köşeden çıkmış, kırgın bir sesle "Yaptığın çok ayıptı oduncu. Sana teşekkür ederdim ama dilinle elin birbirine uymadı. Çok yazık" demiş. Tilki küskün bir tavırda çekip gitmiş. Metnimizi okuduk. Benim anladığım şu, e, tilki e, avcıdan kaçarken çok sıkıştığı için oduncudan yardım istemiş. Oduncu da tabii ki sana yardım ederim demiş. Köşeye saklanmasını söylemiş. E, avcı gelmiş, e, tilkiyi sormuş oduncuya. Oduncu da dili, e, eliyle parmağıyla göz, köşeyi göstermiş. İhanet etmiş yani. Ama avcı anlamamış, çekmiş gitmiş, sözünde durmamış oduncu. Şimdi gelelim bu sefer soruları cevaplamaya çocuklar. Birinci soru. Avcıdan kaçan tilki nereye gizlenmiş? Çocuklar, avcıdan kaçan tilki nereye gizlenmişti? Oduncudan yardım istemişti. Köşeye gizlenmişti. Şimdi bu cevabını yazacağız. Ee, her zaman size söylediğim gibi sorunun cevabını sadece köşeye olmaz. Sorunun gelişine göre cevaplıyoruz. Şöyle yazacağız sorunun gelişine göre. Avcıdan, avcıdan kaçan, avcıdan, avcıdan kaçan, kaçan tilki. Ben mouse yazdığım için kötü yazabiliyorum ama sizin defteriniz var, güzel yazacaksınız. Tilki köşeye gizlenmiş. Köşeye Giz. Len. Satır sonuna sığmadı. Doğru heceledim. Ayırma çizgisi miş. İlk sorumu cevapladım. İkinci soru. Tilki neden küskün bir tavırla çekip gitmiş? Neden? Çünkü oduncu söz vermiş. Seni sakla. Tabii ki seni saklarım demiş ama sözünü tutmamış. Nasıl bir cevap yazalım? Tilki neden küskün bir tavırla çekip gitmiş? Şöyle yazacağım ben. Oduncu sözünü tutmadığı için. O cümlenin ilk harfi büyük olur biliyorsunuz zaten. Oduncu sözünü sö, sözünü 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 tutmadığı için. Tutmadığı, yumuşak G var. Tutmadığı için neden çekip gittiğini sormuştu. Oduncu sözünü tutmadığı için çekip gitmiş. Çekip gitmiş. Yazarken şu çizgileri yaslıyorum. Havada yazmıyorum çocuklar. Yazdım. Ne kadar çok kitap okursak o kadar zaten bu çalışmalarda başarılı oluruz. Gelelim doğru mu yanlış mı çalışmalarına. Eğer doğruysa D harfini koyuyorum, yanlışsa Y harfini. bir. Tilki bir aslandan kaçıyormuş. Olur mu? Avcıdan kaçıyordu. O zaman Y harfini yapıyorum buraya. iki. Avcıdan kaçan tilki oduncuya sığınmış. Bu doğru. Oduncuya sığındığını zaten biliyoruz. O zaman buraya doğrunun D'si. D yaptım. üç. Oduncu avcıya tilki burada ama vermem demiş. Hayır, öyle bir şey söylememiş. Aksine parmağıyla yerini göstermiş, köşeyi göstermiş ama avcı anlamamış. O zaman buraya Y yapacağım. Yaptım. Ve son soru. Tilki oduncuya teşekkür etmemiş, küsüp gitmiş. Bu doğru. Neden? Çünkü sözünde durmamış. Çok yanlış bir şey yapmış. O yüzden buna D yapıyorum. Çocuklar bir daha söylüyorum. Ne kadar çok kitap okursak evde, kitaplara ne kadar çok meraklı olursak o kadar başarılı oluruz. Bir başka dersimizde yine görüşürüz. Hepinizi öpüyorum çocuklar. Bay bay.